Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün doğruluk mu, cesaret mi, iyilik mi oynayacağız?
İyilik mi oynayacağız?
Ve bu arada kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Ve yorum yazmayı unutmayın.
unutmayalım. Tamam, başlıyorum.
Arkadaşlar bir de ilk önce Pembe Dünya arkadaşımıza da abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendisi daha hiç video çekmedi, bugün çekecek.
Pembe Dünya arkadaşıma merhaba diyoruz. Ben Nehir'in kanalında misafir olan kişi.
Şu an seni göremiyorlar ama olsun.
Ben misafir olan kişi. Tamam. O zaman ben önce Nehir'i soruyorum. Doğruluk mu, cesaret mi, iyilik mi?
Doğru.
Tamam. Hiç hayatında birisini kurtardın mı?
Evet.
Kimi?
Mesela nasıl?
Yere düşen birisini.
Aynen öyle bir şey. Mesela bir köpeği kurtarmıştım. Nasıl desem böyle bir köpek hasta olmuştu diyelim ya da tam bayılacaktı diyelim. Onu kurtarmıştım.
Tamam. O çok etkileyici bir şey. Ben de kediyi kurtarmıştım.
Aslında öyle bir şey de olmayabilir.
Ama ben gördüm. Gören kişiyim ben. Tamam. Tamam, övgü soruyorum. Doğruluk mu, cesaret mi, iyilik mi?
Cesaret.
Tamam, övgü. Senden bir şey isteyeceğim. 20 saniye boyunca böyle yap. Tek ayak üstünde dur.
1, 2, 3.
Tamam, tekrar başlayacağız.
Bir daha başlıyoruz. Hazır olduğunu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aynen 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Çok etkileyiciydi. Aferin. Aha! Bir alkış alalım. Tamam, başlıyorum. O zaman
İyilik.
iyilik diyorsun. Tamam. Şimdi iyilik dediğine göre gelebilir misin? Ağaca iyilik yap. Mesela anladın sen beni. Sen gelme Övgücüm.
Bugün nasılsın? Ben de iyiyim. Peki sen neden böyle kuru yaptılar? Aa, sen hiç yemek yemedin mi? Hayatında hiç yemek yememiş ve çok yaşlı olmuş. Bu yüzden üzgünüm.
Biliyor musunuz arkadaşlar, dallarından yaşlı olduğunu anlıyoruz.
Baksanıza.
Çok kuru bir dalı varmış Nehir, bak. Bakın arkadaşlar.
Aa, ağaçın daha fazla canını yakmayalım. Yoksa kalbi kırılır.
Evet. Tamam, o zaman Nehirgil'le geleceğiz. Övgüye dönüyoruz. Doğruluk mu? İyilik mi? Cesaret.
Doğruluk.
Tamam. Doğruluk ise şimdi bana söyle doğruluk olarak. Hiç hayatında kendine salam dedin mi?
Hayır.
Tamam o zaman. <laughs> Tamam. Nehir. Biliyorsun sen. Hangisini seçeceksin?
Doğru. <laughs>
<laughs> Nehir. Hiç hayatında annenden izinsiz böyle makyajlar yaptın mı? Rimeller, işte makyajlar, yaşlılık kremi falan sürdün mü? Ben yaptım. Ve modern bir kadın oldum.
Sen yoktun ve ben Bodrum'dayken yüzüme o kadar makyaj yapmıştım ki Deniz'de annem ona kızdı. Daha doğrusu kızmadı ama yüzün çok parlıyor, ne sürdün dedi. Ben de dedim ki anne senin farlarından falan sürdüm dedim. Ay kızım denize girdi sil onları dedi, çıkmadı.
Çok komik bir...
Azıcık garip bir şeydi aslında.
Ben de anlatmak isterim. Benim...
Ben tutayım mı sana?
Bana bir tutar mısın?
Yok.
Tamam, boş verin.
Ya hadi kız.
Ben burada söyleyeyim. Ben de bir ara benim Öykü ablam bana çok fazla makyaj yapar. Böyle modern bir kadın oldum. Botoks ilaçları sürdü. Tamam. Övgü, cesaret mi, doğruluk mu, iyilik desen.
Cesaret.
Tamam Övgü. Çok hak ediyorsun.
Göster göster, orayı göster. Şimdi göster. Şimdi göster.
Sen...
Kızlar az önce bir adam buraya çıkmış tepeyi tutunuyordu ve ayaklarını kaldırmıştı.
Aynen.
Şimdi ben ne yapayım asıl? Onu yapamam tabii. Çok boyum ayamıyor gördüm.
Yok şöyle yap.
Ha, ne yapacağını buldum. Hayatındaki en utanç verici dansı yap.
Ya.
Çabuk.
Ne?
Böyle. Herkesin içinde. Hadi yap şunu.
Tavuk dansı mı yapayım?
Evet, burada yapacaksın. Popo dansı yap.
Kız kız kız
<laughs> Övgü, poponu göstereceğim.
kız.
Övgü. Popo dansı yap. Poposunu gördük Övgü'nün. Popo şakası. Tamam Nehir. Doğruluk mu? İyilik mi, cesaret mi?
Cesaret.
Şimdi poponu göstereceğim ve popo dansı yap çabuk.
Hayır.
Ya Nehir. Beni almak istiyorsun ya.
O zaman bana da tavuk dansı da ne olmuş?
Tavuk dansı yap. Ama poponu göreceğiz, tavuk dansı yap.
Hayır, öyle göstermedim. Ben de göstermeyeceğim.
Tam tavuk dansı yap böyle.
Gıt gıt gıt.
<laughs> Tık tık tık. Yumurta atacağım. Tamam hadi. Tamam Övgü in. Bu sefer böyle cezalar vermeyeceğim.
Gıt gıt gıt.
Ya Nehir tamam, kesebilirsin. Övgü, doğruluk mu, cesaret mi, iyilik mi?
İyilik.
Ama sana kolay bir şey söyleyeyim. Tamam iyilik. Övgü gel benim.
Arkadaşlar bu arada burada popo dansı yapmak yok ama tavuk var. Gıt gıt gıdak.
<laughs> Nehir lütfen.
Hadi.
İyilik tamam, başlıyoruz. Bana iyilik yap.
Ne? Nasıl? Tamam.
Tekme atarım Allah sana, iyilik yap bana. <laughs>
Gel ben kamerayı tutayım, sen oturmak ister misin?
Hayır Övgü. Tamam soracağım. Doğruluk mu iyilik mi cesaret? İyilik. Gel Nehir benimle. Ama biraz bu zor bir şey. Bunu iyilikse bunu öpmeni istiyorum.
Hayır. Maskeyle öperim ama maskesiz öpmem.
Maskeyle öpeceğim. Bitti. Tamam. Tamam Övgü otur. Atkısı canı arkasına sarılıyor Övgü. Ya Övgü. Cesaret. Anladım mı? Tamam, doğruluk mu cesaret mi?
İyilik de var, unutmayalım.
Evet. Seç. Cesaret.
İyilik.
Ya, cesaret cesaret. Gerçekten.
İyilik.
Tamam iyilik.
Nehire iyilik.
Sana bir iyilik vereceğim. Maskesiz otur.
Hayır, bu iyilik O
Tamam o zaman.
O bir iyilik değil ki.
cesaret. O cesaret.
Aynen.
O zaman git şu direğe sarıl.
Benim ellerim şu anda o kadar üşüyor.
Hayır. O zaman şimdi direğe sarıl. Bu seni direğin sevgisini kasteder.
Hayır.
O zaman cesaret yapacaksın.
Ya iyilik.
Ya sarılacak.
Cesaret.
O zaman doğruluğa da geçebilirsin.
Doğruluk.
Evet, o zaman doğruluk.
Kime aşıksın?
Kime aşıksın yok arkadaşlar. Don.
Tamam. O zaman sorum şu. Hiç hayatında camdan atladın mı?
Ne?
Camdan atladın mı?
Hayır tabii ki de.
Tamam. O zaman Nehir soruyorum sana.
Doğruluk.
Hmm. Hiç hayatında kediyi yedin mi? Kuyruğunu yedin mi? Ben bir keresinde yemiştim.
Arkadaşlar ben ancak midye yerim. Tamam mı? Yani no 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 bitti.
Balıkta. Tamam. O zaman Övgü.
Videomuzu bitirelim artık.
Cesaret tokatlarım seni.
Hayır bekle.
Cesaret mi seçiyorsun?
O zaman ben cesaret.
Sen cesaret dedin. Övgü bana bir şey söyler misin?
Ne?
Cesaret ya.
Sırrımı mı söyleyeyim?
Ne? Hayır hayır cesaret. Ne tür bir ceza versem acaba? Cesaret aslında ceza demek, bilginiz olsun. Ceza değil aslında. Cesaret.
Hadi söyle.
Şey.